Merhaba sevgili arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videoda sizlere online olarak GTA 5, Örümcek Adam, sonra ne vardı ne denedim, Red Dead Redemption 2 gibi oyunları tabletinizde nasıl oynayabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi ne Winlator ne başka bir şey kuracağız. Wine, Mine, ıvır zıvır hiçbir şey kurmayacağız. Sadece bir tane uygulama gördüm ben internette. Şu. Bundan oyunlar oynayabiliyoruz. İşte game kısmına geliyorsunuz. Aylık abonelik sistemi de var. Yine bunun içinden oyunlar satın alıyorsunuz ama ben bunların hiçbirini denemedim. Bunu araştırmak lazım öncesinde. Ben sadece ilk açtığımda bedava olarak bazı oyunlar vardı. Onları oynadım. Örümcek Adam 2'yi oynadım. Dead Redemption 2'yi oynadım. Sonrasında GTA 5'i denedim. Ve bu oyunlarda hiç sıkıntısız bir şekilde bu oyunların hepsini çalıştırdım. Fast.com'dan hız testimi de yapıyorum. 26-27 megabit gibi gösteriyor. Tekrar dönelim uygulamamıza. Şimdi uygulamamızda bir tane oyun deneyelim. Burada oyunun güzel yanları, oyun kolunuz da varsa eğer oyun kolunuzu da algılıyor. Hadi oyun kolunuz yoksa da zaten dokunmatik bir ekran veriyor size. Bir tane örümcek adama yönlendirdi beni oyun olarak. Belki de ilk oyun olarak buna yönlendiriyordur. Play dediğimde ekranı tam yapalım. Single play olacak. İki tane örümcek adam var diyor. Bir tanesi remastered, diğeri new. New'e bassam oynatacak mı beni? Buna diyor ki aylık abonelik diyor ama eski oynamak istiyorsan diyor. Play'e bastık. Şunu bir çıksam, reklamdan çıkış yaptım. Gene mi reklam geldi? Gene reklam geldi herhalde. Oyuna tekrar başlıyor. Şimdi oyun koluyla oynamayı deneyeceğim. Tamam, bastım, direkt geçti. O. Continue desem olduğum yerden mi devam edecek acaba? Şu an bedava şey yapıyorum yani, öyle bir tıklamam yok. Şu an SD'de mi? Görüntü kalitesi evet SD'de. Abi çok iyi. İçeri mi girdik? Oo, oyuna başladık. Neredeler ki? Şuradalar. Koş. Vur oğlum vur. Ne oluyor Focus Purple?
Gücüm mü arttı? Nerede ya bunlar? Oynuyorum ama <laughs> ne oynadığımı bilmeden oynuyorum. Neyse ya, bu böyle oynanıyor işte. Mesela bunu şöyle desem quit game var mı? Yok. Tamam, bunu mesela start'a bastım. Buradan quit'e geldim. Okey. Buradan dursun, bu oyun burada kalsın mesela. Çıkış yaptık. Başka bir oyun oynayabilecek miyim? Onu deneyeceğim. Evet. Şuradan şeye geldik. Friends'e geldik. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Mesela Games kısmına geldim. Yani bu hemen şöyle bir yatay yapalım bunu. FC 25 var. Çalışır mı acaba? Loading dedik. Play desem çalışacak mı? Single play. Bunu diyor Steam'den satın alman lazım. Evet, 1400 lira gibi bir fiyat biçmiş buna. Peki FC 25 değil de daha eski FC'ler oynayamaz mıyız? Mesela FIFA. Ha, FIFA 23 mesela. Buradan deneyelim FIFA 23'ü. Eski bir oyun biliyorsunuz. Evet, Steam'den ise 560. Buradan da diyor aylık 450 lira gibi bir ücretle bunu oynayabiliyormuşuz. Başka oyun deneyelim ya. GTA 5 deneyelim. <laughs> Play desek oynanacak mı? Bedava diyor. Şununla oynayabiliyorum. Coin. 3 coin veriyorum. Dakikasına 3 coin. Tamam, ondan çık buna gir dedik. Aha, girdik. GTA 5 ya, kurmak da yok. Onunla bununla uğraşmaya gerek yok. Bulut'tan oynuyoruz. Bence gayet güzel. Ve de oyun kolunu da destekliyor. Yani GTA 5 oynadık. Örümcek Adam oynadık. Ve de bunları oynarken de şey yapmadık. Siz söyleyin. Hiçbir kurulum yapmadık yani. Sadece bulut üzerinden oynuyorum. Buraya geçelim. Direkt oyun kısmına gelmek istiyorum. Hikayeye geçip.
Damn, this nigga must got the baby dick. Yeah, and all this shit paid for was bad credit.
Bunu biraz düşürsem görüntü kalitesini, zaten S'deymiş. HD yapsam. Ha, HD zaten para istiyor. Evet, tamam. Uzaktakini beyazı alalım. <laughs>
You always was old. Moving. Oh, it's like that, nigga?
Heh, tamam.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. Shit, cool, homie.
<laughs> Yok yok, çok zor. Franklin'i kaybettik. Neyse ya, tamam. Bunun zaten kontrolü de zor oldu. Bana burada bağlantıma göre 156, yani 4 şey vermiş, kalite vermiş. Tamam, daha restart'a gerek yok. Buradan çıkış yapabiliyor muyuz? Yok. Şöyle direkt çıkış yapalım. Başka bir oyun deneyelim. Evet, Marvel Spider-Man Red Dead Redemption demiş. Bu oynanabilecek mi acaba? Basalım, play diyelim. Play diyelim. Bana reklamlar mı verecek? Confirm diyelim. Her şeye evet diyoruz bakalım. Şimdi bu reklamı da bekleyeceğiz. Tamam, geç. Dit, dit, dit. Subtitles olsun tabii ya. Bizim öyle mükemmel bir İngilizcemiz yok. Stereo speakers olsun. Evet, settings, story. Story ile başlayalım. Geç daha reis. Biraz ekran parlaklığını açsam mı? Abi habire hikaye, bu oyun değil ki. Hep hikaye zaten.
Get indoors, son.
Tamam.
We need you strong. Okay. Come on, let's go. Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch. We have to try. Stay close and we'll do our best to stick to the trail. This goddamn weather. Been 2 days or more like this now. Oh, it has to blow over soon.
Gerisinde kalmadı. İlk oyunda da böyleydi ya. Ya açılıyor işte ya.
You need to help me
<laughs> Bu da açıldı. Başka oyun var mı? Bunlar benim arattığım oyuna göre.
right now.
Palworld var.
Got fire shelter.
That's a start.
Bu oyunu kapat ya. Ben bu oyunu kapat dedim ama. Şeye attı buraya. Tamam. End the game. Burada yine oyunlar var. Burada oyunlar denenebiliyor. Şöyle yapalım. Buradaki oyunlardan da yine Witcher var. Witcher'da açılacak mı? Sadece açılacak mı diye bakacağım. Play diyorum. Single play. Play dedik. Ne diyor? You don't have enough coins to start the game. He, coin'imiz yok. Free coins dersek reklam izleyeceğiz. Anlaşıldı. Evet. Arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Cheeky Play PS Games, Cheeky Cloud Game. Umarım faydalı olmuştur. Değişik bir video oldu. Ben eğlendim. Eğlendiriyor ama dediğim gibi ufak gecikmeler mevcut. Bu internet ağından da olabilir. Joystick kullandığım için de olabilir. Tam onu hissedemedim neden olduğunu. Siz farklı uygulama deneyimleriniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.